Herkese iyi günler. Şimdi size Forex'e giriş. Forex nedir? Bu birinci videom. Çünkü internette ve çoğu yerde mağdurları görüyorum. Ondan dolayı size bu bilgilendirmeyi yapacağım. Forex nedir? Forex, döviz, emtia, endeks ve hisselerin kaldıraçlı alım ve satımına Forex denir. Bu benim tabirim. Tabii internette veya çoğu yerde başka tabirler de çıkabilir. Ama gerçek anlamda buna yakındır. Yani şöyle söyleyeyim. Siz bir döviz bürosuna gittiniz. 10 dolar aldınız. 10 dolar satarken yine 10 dolar alarak satarsınız değil mi? Ama Forex'te ise kaldıraçlı. Yani şurada anlatayım size. 1 doları 100 doları sanki 100 dolar değilmiş de 1'e 10, 1'e 5 karşılığında 1'e 10 yaptığınızda mı 10 dolar 100 dolar değil de 1000 dolarmış gibi yapıyor. Yanına bir sıfır daha ekliyorsunuz. 1000 dolarlık yapayım, işlem yapalım dediniz. 10.000 dolarlık işlem yapmış gibi oluyorsunuz. Ona göre kar ve zararınız oluyor. Kaldıraç açıklayayım size. Kaldıraç bir forex biriminin 1'e 5, 1'e 10, 1'e 100 gibi katlarla işlem açmaya denir. Yani biraz önce anlattığım gibi 1000 dolarlık dolar TL alışveriş yapayım dediniz Forex'ten, Forex biriminden. Aslında 1000 dolarlık değil, 10.000 dolarlık aldınız. 1'e 10 kaldıraç bu. 1'e 5 de olabilir. O daha düşük risk. Bazen yapıyor. Çok oynaklık olduğunda mesela dolar TL'de adam banka diyor ki veyahut da kurum diyor ki şu an çok risk var. Ben müşterilerimi mağdur etmemek istiyorum. Onun için 1'e 5 yapıyorum diyor. 1'e 5 kaldıraçta yapıyor. Sen de ona göre az zarar veya az kar edebiliyorsun. 1'e 100 de var. Bu çok sıkıntılı. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Aslında yasak diye biliyorum ama yurt dışında olabilir. Kesinlikle girilmemesi gereken bir şey. Yani 1000 doların 100 bin dolar, 10 bin dolar değil 100 bin dolar gibi işlem açıyor. Kar ettiğinde o 1000 dolar çok çarpılıyor ama kaybettiğinde zaten Forex'te kaybetme oranı %85, %80, %75 genellikle kaybedildiği için daha çok kaybediliyor. Kaldıraçı anlatmış olduk bu sayede.
Forex'te limit açma, Forex'te işlem açma limiti. Bu çok önemli. Çünkü 100 dolarla işlem açabilirsiniz diyenler var. İnternet üzerinden arayanlar var. Ondan sonra form sitelerinden yazanlar var. Diyor ki 1000 dolarla işlem açabiliriz, 10.000 dolarla işlem açabiliriz, 100 dolarla işlem açabiliriz, 200 dolarla işlem açabiliriz. Öyle bir şey yok. SPK lisanslı olması şart. Çünkü 50.000 TL veya karşılığı dolar. Yani 50.000 TL'nin karşılığı kaç diyelim ki? 2800, 3000 dolar. 3000 dolarla işlem açıyorsun ve bir ay demo kullanmak zorundasın. Bunu uygulayan, uygulamayan şirketler var ama bir ay demo kullanmak zorundasın. Bir ay demo kullanıyorsun. Bundan sonra şeyde var. Orada işlem açmak için diyor ki agresif yatırımcı olma şartı koşuyor. Agresif yatırımcı olma şartını sağlıyorsun. Orada her şey diyorsun ki ben yüksek risk alabilirim demek istiyorsun. Forex'te bu şekilde işlem açıyorsun. Ama bunun haricinde yok 100 dolar ver, 200 dolar ver, ben senin paranı 100 katı yapayım. Onları da anlatacağım. Çünkü çok dolandırıcılık var. Sürekli duyuyorum. Hatta geçen gün bir hafta olmadı. Genellikle Londra merkezli oluyor. Kıbrıs'ta açıyor, Malta'da açıyor. Adam Londra'da küçük bir dükkan açmış. Forex adını koymuş. DX Forex diyelim mesela. Var mı bilmiyorum öyle bir şirket. 100 dolar Türkiye'den de bir iki kişi kandırıyor. Onlara para veriyor. Ondan sonra forumlara oraya buraya investing'e yazıyor. Oradan para insanlardan 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar, bazısı 1000 dolar, 2000 dolar para yatırıyor. Lisansı yok. Lisans olmayınca ondan sonra bir bakmışım kapatıyor dükkanını. Sen İngiltere'ye gidip parayı da istemiyorsun. Mahkemeye gidiyorsun. Mahkeme diyor ki öyle bir işlem açamazsın. Niye açtın? Yasak. Lisansı var mıydı? SPK lisansı? Yok. Patladı. Paran gitti. Hiçbir türlü alma imkanın yok. Dava etsen kimi dava edeceksin? Çünkü lisansı yok. Muhatap da yok. Burası da çok önemli. Forex vergi ve kur farkı hesaplama, kar ve zarar. Forex'te vergi, eğer zaten bak SPK lisansı varsa vergi ödersin. %10 vergi çok değil. Yani 100 dolar kazandın. Bugün sen altın aldın. Altın %1 yükseldi. Tabii sen 1'e 10 karşılık oynadığın için o 100 doların 1000 dolarlık işlem açtın. 10.000 dolar olmuş gibi oldu. 100 dolar kazandın diyelim veya 150 dolar kazandın. %10'u kaç yapıyor? 15 dolar, 10 dolar. Onu senden kesiyor. Veyahut da sana senin hesabına eksi 10 doların karşılığı kaç para? 10 doların karşılığı 18 lira. 180 lira. 180 lirayı senden kesiyor. Senden istiyor.
Kur farkı da var. Bak o çok önemli. Çünkü benim başıma geldi. İki kere geldi. Şimdi işlem açtın. Diyelim ki euro dolar aldın. Euro dolar aldığında dolar 10 liraydı. Benim işlem açtığım zamanı söylüyorum size. Dolar 10 liraydı. Sen TL ile alakam yok diyebiliyorsun ama çok farkı var. Hemen size açıklıyorum bak. Net bir şekilde bunu dinleyin. Çoğu yerde bunu açıklamazlar. İki kere açıklayacağım çünkü. Ve 10 TL'ydi. Sen satarken 100 dolarlık kar elde ettin. Sattın. Ama dolar, sen işlem yaptın ya, dolar euro işleminden kar aldın değil mi? 100 dolar. Bu işlem esnasında aldığında dolar 10 liraydı, 10 TL'ydi. Sattığında 18 TL oldu değil mi? Aradaki kur farkı senden kesiliyor. 18 eksi 10 eşittir 8 TL. 8 TL'yi, yani 8 TL'yi 10.000'le çarpıyor. Çünkü sen 10.000 dolarlık işlem açtın ya. Ona göre mesela ben zarar etmeme rağmen, yani dolar euro işleminden 20 dolar zarar ettim. Ama bak zarar ettim. Kar da etsem alacak, zarar da etsem alacak. O kur farkını senden alıyor devlet. Veya firma. Firma diyor ki devlete ödüyorum bunu diyor. Orasını bilemem ama senden onu alıyor. 10 dolarlık işlem açtın, 10 dolar zarar ettin. 3000 TL orada tek işlem için bak, tek işlem için 18'den 10'a düştü ya. 18'den 10'u çıkarttık ya, o 8 TL'yi 10.000'le çarparak senden onu alıyor. Ama dolar sen işlem yaptığında 18 TL'ydi. Alırken de 18, satarken de 18.01 veya 18 TL oldu. Hiç değişmedi. O zaman sadece %10'luk vergiyi ödüyorsun. Yani sen zarar etsen de kar etsen de kur hareketliyse oradan kur farkını ödüyorsun şirkete. Diyelim ki bir şirket, yani kurumsal bir şirket, yani forex şirketine. Forex şirkette vergi olarak ödüyor. Çok önemli. Çünkü bunu bu şekilde açıklayan, bak YouTube'da o kadar gezdim, o kadar gezdim, detaylı açıklayan yok. Çünkü ben buradan mağdur olduğum için zarar etmeme rağmen 3,5 milyar para ödediğim için iyi biliyorum. Buradan çok daha fazla zarar. Çünkü ben bir lot işlem açtım. Yani 1000 dolarlık işlem açmıştım. 10.000 dolar gibi gözüktü 1.10 olduğu için. Bazı insanlar 1000 dolar değil 10.000 dolarlık işlem açmış oldu. 10.000 doları 10.000 dolarlık işlem açtın ya, 1.10 ile çarpıldı. 100.000 dolar. Ona göre çarpılıyor. 45 milyar zarar eden var. Kur farkından dolayı. Bak, kur farkından dolayı 45 milyar zarar eden var. Tamam, eğer orada kar ettiyse onu karşılar. Diyelim ki altın aldı. Altın aldığı sırada altından 1000 dolar aldı. 1000 dolar aldıysa 1000 dolar kaç para? 18 milyar. 18 milyarda 3,5 milyar kar, sıkıntı yok. Ama hiç kar etmediyse, 10 dolar kar ettiyse çok büyük zarar. Bunun için bu çok önemli. Bunu iyi dikkatli alın, dinleyin. Üçüncüye geçelim, diğerine geçelim. Forex işlemini kendin yap. Yani forex işlemini kendi telefonundan veya bilgisayarından sen kendin yap. Başkası yaparsa ne olur biliyor musun? Para yok olur. Yani kendin yap demem şu. İnternetten veyahut da Saadet Zinciri gibi bazı yerlerden görüyorsunuz. Paranızı 1000 liranızı 10.000 lira yapacağız. 1000 liranızı 2000 lira yapacağız. 1000 liranızı 1500 lira yapacağız diye size telefon arıyorlar. Diyorlar ki veyahut da forumlarda yazıyorlar. Investing gibi forumlarda yazıyorlar. 0500 bilmem ne bilmem lira telefon numarayı arayın. Sizin paranızı 1000 lirayı 2000 lira yapalım diye. Dolandırıcı. Ve buna kanan insanlar da var. Arkadaşlar arasında konuşuyorlarmış. YouTube'da videosunu izledim. Adamın bizzat videosunu izledim. Arkadaşı Ahmet diyor ki, aha diyor, şu forex şirketine para yatırıyorum. 1000 lira. Bu 3500 lira yatırmış. 3500 lira para yatırıyorum. Onunla onu 10.000 yapacak, bana geri verecekler. İstersen yatırım. Benim adıma o forex işlemi açıyor. Ya sende akıl yok mu? Sen kendin aç. Ama işte insanlar kolay paraya kanıyor. Saadet zincirine kalıyor. Tamam diyor. Biraz araştırma yapmadan, bak araştırma çok önemli. Araştırma yapmadan gidiyor Forex'e. Ben diyor 3500 lirası yatırayım diyor. Ve Forex şirketi dekont da veriyor ona. Dekont da var. Üzerinde Forex şirketi falan diye de yazıyor. Ama ve lakin 2 gün sonra arıyorlar telefonuna. 3500 TL'niz şu an 15.000 oldu. Ama bu parayı çekmek için 50.000 TL para yatırmanız lazım. Bak 3500 15.000 oldu. 3 günde imkansız bir şey. Yani böyle bir kolay para yok. Zaten Forex kolay para demek oluyor.
15.000 oldu ve o parayı çekmek için 50.000 yatırmamız lazım. Yani bir kere dolandırıldı. İkinciyi dolandırmak için adama başka bir yönden girmeye çalışıyorlar. Adam burada yine akıllıymış. Yani gerçekten akıllıymış ki. Yani bir kere soğuk su içsin ama ikinciyi içmesin. Hemen bu dolandırılığı anlayınca şey yapıyor. Savcılığa gidiyor. Savcılığı bulamıyor. Nöbetçi savcılıktan, nöbetçi hakimlikten duyuru yapıyor. Ama kendisi şeyle, çünkü devlet de çok bir şey yapamayacak buna. Neden? SPK lisanslı olmayan 50.000 TL ve karşılığı ile işlem açmadığı için, demo hesap kullanmadığı için bir ay parası hiç oldu. Bir de şöyle şey var, yazıyorlar forumda. Investing'de özellikle çok görürsün. Forumda hemen gelirler. Terste hesabınız varsa işleminizi kurtaralım. Terste hesabı olanlar, yani şuna benziyor. Denizde boğulan yılana sarılırmış diye bir söz var ya, atasözü, ona yakın bir söz var. Gerçekten yılana sarılıyorlar. Burada inananlar da var. Bir de şöyle bir internet sitesi, bir forma giriyorsunuz. Para kazanmak için orada yazıyorsunuz. Petrol nasıl alınır? Zaten en riskli de petrol, doğalgaz da petrol nasıl alınır? Petrol nasıl alınır? Oradan birisi gelir, şuradan yaparız, biz sana hesap açarız falan. Bu kesinlikle biraz önce söylediğim SPK lisansı 1. Bunu internetten araştıracaksın. SPK'ya gerekirse gireceksin. 50.000 TL veya karşılığı dolar miktarı. 2800-3000 dolar gibi. Bunlar olması lazım. 3, 4, 5 bayağı anlattım. Şimdi internet sitelerindeki yorumlara bakma. Bu yorumlarda insanlar <laughs> boş beleş konuşan çok, hiç anlamayan çok, kendi kafasında mesela adam petrol almış, petrol yükselecek, ben petrol aldım, petrol alalım arkadaşlar diyor. Sen de hemen onun gazına gelip petrol %9 yükselmiş. Ya %9 yükselmiş ya, %20 de olabilir diyorsun. Ama aslında tavan, yani en yüksekte çakılacak zaman sen de gidiyorsun hemen onun yorumuna bakaraktan alıyorsun. %8 en yüksek olduğunda aldığında %8 düşmeye başlıyor yeniden. Tepeden aşağı doğru. Patladın. Bu yorum siteleri, yani yorumlar olan Investing, Bloomberg gibi, Mine Finance gibi. Ben şimdilik sadece yorumları genellikle Investing'de görüyorum. Şöyle göstereyim hatta yorumları. Bakın hemen bir yere gireyim.
Açtım. Siteden foruma girdim. Hemen buradan başlamışlar yorum yazmaya. Ülke çok güzel, herkes kral gibi. Ondan sonra yani diğeri yazmış. Bir sürü yazan var. Buradaki yorumlara bakaraktan işlem açarsanız, buradaki yorumlara inanaraktan işlem açarsanız kesinlikle zarar edersiniz. Kesinlikle diyorum. Neyse, bu yorumları size göstermiş oldum örnekleme olarak. Gelelim diğer konulara. Aracı kurumu, yani forex firmasını şikayet.com'dan araştır. Şikayet.com'a gir. Orada diyelim ki AC firması nasıl güvenilir mi? AB firması nasıl güvenilir mi? Ben iki tane forex şirketi değiştim. Şu an üçüncüdeyim. Üçüncü banka olduğu için veya ondan duruyorum ama başka güvenilir forex şirketleri de var. Aracı kurumlar da var. İlkinde yabancı firmaydı. Hani dedim ya 50.000 TL karşılığında işlem açmayın diye. Burada ben 100 dolar yatırın, 25 dolar hediyemiz olsun diye girdim. Plus 500 TL. İngiltere merkezli bak yine. Aynı biraz önceki anlattığım hikaye gibi. İngiltere merkezi. Oraya girdim. Oradan ben 100 dolarımı kaybettim. Bir kere daha girdim. Şirket ondan sonra kapattı. Türkiye şeysini şey yaptı. Benim para bom. İkinci yerli bir firmaydı. G ile başlayan, GC ile başlayan bir firmaydı. Onda ise araştırmadan hisse alıyordum. Oradan bir, ikincisi ise şöyle, petrol alıyorsun. Diyelim ki 1000 dolarlık petrol alıyorsun. Aldığın petrollerin vade günleri var. Ayın 29'unda vade bitecek diyor. Onlar bir şöyleymiş aralarındaki anlaşma. Siz diyor petrol aldınız ya diyor. Vade dolduğunda diyor otomatikman ya kapanır ya da satman gerekir. Senin satmaya gerek yok diyor. Biz aynı şeyden diyor hesabı devam ettiririz diyor. Tamam dedim ben. Gece bir de vadesi sonlanıyordu. Gece 1'i geçti. Vade alacak derken orada yazıyoruz. Ben ona göre şey bırakmıştım, teminat bırakmıştım. Gece 1'de vadeyi sonlandırdı. Yeni vade açtı. Orada hiç sıkıntı yok. Hiç biraz da eksideydim. Ondan sonra bir makas aralığı açtı.
Onu da açıklayacağım size. Makas aralığı nedir diye. Yani alış ve satış arasındaki farkı açtı. Ondan sonra bir baktım benim sadece 4 dolar kalmış. İkinci baktığımda. Gecenin biri. Ya dedim veyahut da 12'si. Nasıl oluyor dedim ya. Benim orada biraz önce 3000 dolarım vardı. Nasıl oldu? Hani dediler ya petrol vadesi sonlansa da biz yeniden vade açıyoruz diye. Yani illegale gitti. Telefonunu aradım. Ondan sonra söyledim. Dedim ki bak siz ne yapıyorsunuz? Böyle şey olmaz. Mahkeme açın. Açın dedi. Şey değil dedi. Daha sonra araştırdım. YouTube'dan baktım. Ekonomist Çoban diye bir oradan da videolarını falan izledim. Siz de izleyebilirsiniz. Onun YouTube videolarında da anlatıyor. Çok güzel. Adamlar şikayet etsen dahi güvenilirlik yoksa o anki videoyu şikayet ettiğin şeysini, zamanını, kaydını siliyorlarmış. Devlet de bunun cezası olarak 25.000 silindi, arıza oldu falan diyorlarmış devlete, SPK'ya, şikayet ettiğin mahkemeye. Cezası da 25.000 TL mi 25.000 dolar mı öyle bir şey. Ama adam orada zaten o esnada 100.000 dolarlar, 200.000 dolarlar para kaybedenlerin arasında 25.000 TL hiç. Çünkü adam 50.000 kaybetmiş, 100.000 kaybetmiş. Yani devlet de bu konuda çok bir şey yapamıyor. Yani güvenilirlik çok önemli. Şikayet.com'dan dolandırılmış mı, şu var mı, bu var mı diye dikkatli izlemeniz lazım. Seçtiğiniz forex birimini sağlam sitelerin analistine bak. Uzun ve kısa vadeli. Yani sen altın alacaksın, petrol alacaksın, ne alacaksan bunun sağlam sitelerden analizlerine bakman lazım. Analizler. Şimdi ben bunu yüzeysel ilk bölüm olduğu için bunu yüzeysel gösteriyorum. Burada altın değerinde 10 yatırım tavsiyesine göz atalım. Bu adam kim? Bu adam 6 yaşında babasının dükkanından aldığı Coca-Cola'ları ticarete başlayan. Yani babasının dükkanından kolaları alıyor, sokakta kola satıyor. 6 yaşında. 12 yaşında hisse senedi alıyor New York'ta. New York borsasına giriyor 12 yaşında. Ve şu an 60 milyar dolar gibi falan bir yatırım var. Ve genellikle bu insan çok tutuluyor. Sözleri çok iyi. Ve para kazandıran bir insan. Yani bu dünyada en iyilerinden birisi. En iyisi desem yalan olmaz. Kural 1. Asla para kaybetmeyin.
Kural 2. Birinci kuralı unutmayın. Bilmediğiniz şeye yatırım yapmayın. Hani ben araştırma diyorum ya bak, araştırma, araştırma, araştırma. Forex al sat işi değildir. Forex alacağın şeyi araştırıp satacağın şeyi alım satım işlemini araştırmaktır. Ona göre şey yapar. Yoksa biraz sonra anlatacaklarım olacak. Kalitesiz şirketlere yatırım yapmayın. Yani kalitesi düşük şirketlere yatırım yapmayın. Çok güzel bir şey. Çok fazla farklı türde hisse almayın. Kafanız karışır, araştıramazsınız, eksik kalabilirsiniz. Yani yatırımcılığı ne gözünüzde büyütün ne de hafife alın. Çok güzel bir söz. En iyi hamleler sıkıcı hamlelerdir. Bu doğru. Mesela ben 3 ay önce bir para döviz birimi aldım. Bu döviz birimi düşeceğini, yani kazanacağımı biliyorum. Satış yaptım. Düşecek. Norveç diyelim. Norveç oranı düşerek ya yükselecek, Euro düşecek diye oynadım. O zaman için 500 dolar eksideydi. Bekleyeceğim dedim. Çünkü Norveç ihracat yapıyor ve petrol satıyor, balık satıyor, bir de doğalgaz satıyor. Bu üçü de, ikisi çok önemli. Doğalgaz ve petrol Avrupa'nın ve dünyanın en çok istediği şey ve o ihraç yapıyor. İthal yaptığı ürünlerse çok az. Ondan dolayı yükselecek dedim. Sıkıcı olmasına rağmen 3 ay bekledim. 3 ayın sonunda param, karımı da aldım. Sadece tanıdıklarınıza ve güvenilir insanlara kulak verin. Yani tanıdığınız olacak. Bu tanıdığınıza kulak vereceksiniz bak. Ve güvenilir insanlar. Güvenilir insanlar derken Forex'te güvenilir insanlar kim? Burada analizleri sağlam insanlar. Onlara inanacaksınız. Bundan sonra bir şirketin şeysi olabilir, yanlı olmayacak. Diyelim ki bir broker Forex firmasının 1, 2, 3 denemesini izleyeceksin. Ona göre bakacaksın güvenilir mi? Yani hep dedikleri tutuyor mu? Dedikleri tutmuyorsa o zaman o sıkıntılı. Kimin hangi hisse senedi beğendiğiyle ilgilenmeyin. Yani birisi diyor ki sana dolar al, hani biraz önce formlardayız ya, dolar al, petrol al, şunu al, ondan sonra TL al. Bunları kesinlikle dinlemeyin.
Yatırımlarınızı çeşitlendirin. Hepsini bir sepete koymayın. Evet, çok doğru. Bu sözü ben kendim de bu adamdan duyduktan sonra çeşitlendirdim ve güzel oldu. Forex'e para yatırmak için bunlar çok önemli. Paranızın hepsini Forex'e yatırma. Kesinlikle. Çünkü yüksek riskte 1'e 10, 1'e 20, 1'e 5. Yani bir anda kaybedebilirsin, gaza gelip çok alırsın, patlarsın. Çünkü o kadar çok patladım, mahvoldum, bütün paramı harcadım diyenler var ki. Onun için yani önce demo hesabını aç, bir ay kullan, 2 ay kullan, 3 ay kullan gerekirse. Ondan sonra 50.000 TL ile veya karşılığıyla işlem aç. 3, 4, 5'e böl. 300.000 paranız var, 300.000 TL. Bunun 50.000'i forex açarsın. Direkt 150.000, 200.000 TL ile forex'e kesinlikle 50.000 TL ile açtın, orada denersin kendini. Bilgilerini alırsın. Bunun haricinde demo hesap gibi değildir. Demo hesapta kaybettiğin zaman canın yanmaz. Kazandığın zaman sevinç gelir ama adrenalin olmaz. Ama 50.000 TL'lik, yani 3000 dolarlık diyeyim ben size. 3000 dolarlıkta 100 dolar kazandığın zaman sevinirsin. Ama 100 dolar kaybettiğin zaman ne oldu dersin. Burada adrenalin gelir. Gece rüyanıza girer. Kalkarsın, forex işlemi ne oldu? Dolar yükseldi mi? TL yükseldi mi? Altın yükseldi mi diye bakarsın. Yani gidip de direkt 100 bin, 150 binle açmayın. 50 bin TL veya onun karşılığı 3000 dolar açılabilecek. 50 binle getirisi yüksek hisseler alabilirsin. 50 bini araç veya arsa alabilirsin. Ya ben şey değil mi? O sizin zenginliğinize bağlı artık. 150 bini altın alırsın. Altın çünkü en değerli şey. Özellikle savaş zamanında veyahut da savaş olabilir. Başka ne var? Her 5 yılda bir, 10 yılda bir koronavirüs gibi virüsler çıkıyor. O zamanlarda olabilir. Çünkü altın o zamanlar değerleniyor. Ekonomiler durduğu için. Paranın hepsini bir sepete koymak aptallıktır. Evet, bu söze biraz önceki dünyanın en iyi broker'ın dediğine katılıyorum. Ben de söylüyorum. Forex'te oynayanların, burası çok önemli. Burayı çok iyi dinleyin. Bunu YouTube'da göremezsiniz. İzlediğiniz brokerlar anlatmazlar bunu. Çünkü o brokerların bazıları da FX şirketlerinde çalışıyor. Forex'te oynayanların %80'i, %70'i, %85'i kaybeder. Kaybeder, kaybeder. Bak bu çok önemli. Kaybeder. Paran sıfır olur. Paran 4 dolar olur. Çünkü belli bir teminata geldiğinde teminat yatırmazsan para, o forex hesabı işlemi iptal ediliyor. Paran patlıyor, öyle söyleyeyim. %20'si ile %15'i kazanır. Bak %20'si ile %15'i.
%20, %15. Yani 100 kişiden 80'e, 85'e veya 75'e kaybediyor. 20 kişi kazanıyor veya 15 kişi kazanıyor. Çok önemli. Yeniden söyleyeyim de %80'i kaybeder. %20'si, %15'i kazanır. Burası çok önemli. Forex'te %15'e girebilmek çok zor. Gerçekten çok zor. Bunun için analiz yapman lazım. Yani bilen bir insan için 5 yıl, 3 yıl, 8 yıl çalışan bu işin içinde olan için kolay olabilir. Ama Forex'e girebilen, yeni girenler için çok zor. Zaten Forex'e yeni girenler genellikle o %85'in içine girecek ki deneyim kazanabilecek. Bence ama araştırma yaparsa, analizlere iyi bakarsa, o sabırlıysa o zaman kazanır. Kaybedenlerde %85'e girmek çok kolay. Çok çok kolay. Çünkü mesela petrol alıyorsun. Onları detaylı anlatacağım. Petrol ve bazı hisse, doğalgaz gibi. Bunlar bir günde %8 yükseliyor. Sen %8 yükseldiğinde alış emri verdiysen 10.000 dolarlık işlem açtın ya, 300, 500, 600, 700 dolar, 500 dolar gibi paralar kazanabiliyorsun. Ama eksiye düştüğünde zararda kapat işlemini de yapmadıysan %8, 1'e 10 karşılıklı olduğu için daha çok kaybedeceksin. Gecelik swap var. Yani gecelik faiz, gecelik para ödeme gibi. Bir de vade sonu bilerek işlem açma. Swap ve vade